Emin, Muhammedül Emin değil mi? İsim olarak da çok kullanıyoruz.
Evet.
Güvenilir kimse demek. Yani bu kişiden bana herhangi bir zarar gelmez demek. Dolayısıyla insanlar ona güveniyor idi. O bir söz söylediği zaman o sözünü mutlaka sözünün gereğini yerine getireceğini biliyorlardı.
Cahiliye devri gibi bir dönemde de bayağı zor ve bulunmaz bir nimet yani hocam.
Yani ahlaki bir çöküntü zamanında böyle bir ahlaka sahip bir kimse ne demek? Taşlar içerisinde bir elmas, bir yakut değil mi?
Eyvallah.
Ne kadar fark ediyorsa o insanlar içerisinde Peygamber Aleyhisselam o derece fark ediliyor idi.
Evet. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk kıymetli hocam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun, sizler de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah hocam, çok şükür. Kıymetli hocam, Aklımda Sorular programının Altın Silsile dersinin 4. bölümündeyiz. Geçtiğimiz bölümde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesinden, muhterem validemizden, babasından, dedesinden ve Ebu Talip amcasından bahsetmiştik. Efendimizin nasıl bir zorlukla dünyaya geldiğini ve o çocukluk evresini kısaca olsa nasıl zor bir şekilde geçirdiğini ve bunun hikmetlerini sormuştuk ve sizlerden cevap almıştık. Kıymetli hocam, peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukluğu ve gençlik evresi yine kısaca sizden bir bilgi alabilir miyiz nasıl geçtiğine dair?
Tabii ki. Şimdi Arap geleneğinde şöyle bir şey var. Doğan çocuklarının daha iyi yetişmesi için süt anneye verilir. Peygamber Efendimiz de bu geleneğe uygun bir şekilde bir süt anneye verilmiştir. Hazreti Halime annemize verilmiştir. Onunla ilgili zaten yaşanmış bir takım şeyler var. Yani geç gelmiş, kimseyi bulamamış, Peygamber Efendimiz'e mecbur kalmış bir nevi. Ama almış olduktan sonra da topal giden hayvanı en önde gitmeye başlıyor. Evine döndükten sonra hayvanların sütü çoğalıyor.
Evet.
Yani girdiği eve bereket olarak zahiren görülüyor. Tabi Hazreti Halime annemiz de Peygamber Efendimiz'i çok seviyor. Aynı şeyden Şeyma, süt kardeşi Şeyma ile beraber büyüyorlar. Diğer süt kardeşleri de var. 4 yıl boyunca Hazreti Halime annemizin yanında kalıyor. Vermek istemiyor aslında ama bir olay yaşıyor.
Hocam 4 yılda uzun bir süre yani.
Tabii şöyle normal süresini aslında geçiyor. Onun güzelliği, bereketi, ondaki fevkaladeliği gördükleri için biraz daha kalmasını annesinden istiyorlar. Bu şekilde kabul görülüyor. Ama 4 yaşına geldiği zaman meşhur bir olay meydana geliyor. Peygamber Efendimizin göğsünün yarılıp yıkanması meselesi ortaya çıkınca bunu kız kardeşi de görünce Süt kardeşi gelip bunu ailesine haber verince Hazreti Halime annemiz kocasıyla beraber bu olaydan endişe duyuyorlar. Başına bir şey gelir diye ve 4 yaşındayken Peygamber Efendimiz'i annesi Hazreti Amine annemize getirip kendi elleriyle teslim ediyorlar. Dolayısıyla ilk 4 yılını süt annesinin yanında geçiriyor. 4 ile 6 yaş arasında da Hazreti Amine annemiz kendi annesiyle beraber yaşıyor. 6 yaşında vefat edince Hazreti Amine 8 yaşına kadar da dedesi bakıyor ama 8 yaşından sonra da amcası Ebu Talip ile beraber kalıyor. Ebu Talip onu 12 yaşında dedik ki bir ticaret için kendisiyle beraber götürüyor ama Busra denilen yerden tekrar Mekke'ye geri getiriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gençliğinde amcasına bu şekilde yardım etmiş. Ticareti de ondan öğreniyor ve 25 yaşına geldiği zaman tam bir ticaret erbabı.
Efendimiz tüccardı yani, değil mi hocam?
Tabii ki ve Hazreti Hatice annemizin kervanına başkanlık edecek bir konuma yükselmiş.
Henüz 25 yaşında.
Henüz 25 yaşındayken Hazreti Hatice annemizin daha o zaman evli değiller. Onun ününü duyuyor, onun güvenilirliğini etraftan duyuyor ve ona teklif getiriyor. Benim kervanımın sorumluluğunu üstlenir misin diye. Ve o kervanın sorumluluğunu üstlenerek götürüyor, Mekke'ye getiriyor. O zamana kadar en yüksek karla geri dönüyor. Ve tabi bu kervanın gidiş gelişi esnasında da Hazreti Hatice annemizin kölesi Meysere adında bir kölesi var. O köle Peygamber Efendimiz'deki halleri, durumları görüyor ve dönüşte hepsini teker teker Hazreti Hatice annemize anlatıyor. Hazreti Hatice annemiz ondan çok etkileniyor ve kendisi teklif gönderiyor Peygamber Efendimiz'e ve evlenme teklifinde bulunuyor.
Evet. Peki hocam, ticaret dediniz. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geçtiğimiz bölümlerde de bir çobanlıktan bahsetmiştiniz. Ebu Talib'in koyunlarına, hayvanlarına çobanlık ettiğini. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ticaretle ve çobanlıkla iştigal etmesinden nasıl bir hikmet çıkartabiliriz?
Yani bu normal bir şey olarak ele almamız lazım. İnsan yaşadığı zamanın gereklerine göre bir ne yapması lazım? İhtiyacını temin edecek bir takım meslekler elde etmesi lazım. Şimdi Peygamber Aleyhisselam kendisine yalnızlık sevdirilmiş. Çobanlık bu anlamda onu cezbeden bir olay olarak düşünülebilir. Ticarette de insanlar içerisinde emin bir kimse olarak bilindiği için artık onun ismi Muhammedül Emin'dir. Yani herkes ondan memnun ve ona güveniyor.
Evet.
Dolayısıyla mal ve mülkünü de emin ve güvenilir bir kimseye teslim etmek olağan ve en tabii bir şey. Peygamber Efendimiz'i bu anlamda ücret karşılığında kendi kervanlarına sorumluluk yapmak üzere tutuyorlar.
Yani günümüz tabiriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam henüz o yaşlarda kendi ayaklarının üzerinde durabilecek potansiyelde bir gençti yani.
Tabii, tabii ki.
Şimdi peki hocam, emin dediniz ya, özür diliyorum. Emin ne demektir hocam?
Emin, Muhammedül Emin değil mi? İsim olarak da çok kullanıyoruz.
Evet, evet.
Güvenilir kimse demek. Yani bu kişiden bana herhangi bir zarar gelmez demek. Dolayısıyla insanlar ona güveniyor idi. O bir söz söylediği zaman o sözünü mutlaka sözünün gereğini yerine getireceğini biliyorlardı.
Cahiliye devri gibi bir dönemde de bayağı zor ve bulunmaz bir nimet yani hocam.
Yani ahlaki bir çöküntü zamanında böyle bir ahlaka sahip bir kimse ne demek? Taşlar içerisinde bir elmas, bir yakut değil mi?
Eyvallah.
Ne kadar fark ediyorsa o insanlar içerisinde Peygamber Aleyhisselam o derece fark ediliyor idi.
Evet.
Ve insanların da dikkatini çekiyordu bu başkalık, bu fevkaladelik.
Kıymetli hocam, emin güvenilir dediniz. Tabi o zamanlarda hayli zor bulunması bir insan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi o ahlaka sahip bir insana bu lakap verildi. Bunun da peki bu lakabın verilmesine dair herhangi bir hadise veyahut da bir hikmet var mıdır? Efendimiz'e Muhammedül Emin denilmesine dair.
Yani hadiseler çok. Mesela o zaman da zorda kalmış insanların yardımına koşmak için kurulmuş olan bir müessese var. Hilful Fudul.
Evet.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu müesseseye gönüllü olarak iştirak etmiş bir kimsedir. Ve zulme uğrayan bir kimselere yardımda bulunmuş. Bu anlamda Mekke'nin ileri gelenlerine karşı durmayı bir görev bilmiş. Zulmeden kimselerin karşısında dimdik durmuş ve bu konuda haklının yanında durmaktan asla çekinmemiş. Dolayısıyla onun o ahlaki seciyesi yüksek düzeyde olduğunu buraya dahil olmasından anlıyoruz. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha sonra meşhur bir olayla karşılaşınca Mekke'nin, Kabe'nin yıkılması ve sonrasında yeniden imarı söz konusu olunca Hacer-i Esved'i yerine koymakla ilgili ihtilafa düşmüş Kureyşler.
Evet.
Hatta birbirlerini öldürecek duruma gelmişler ve bir hakem tayini ile bu işin ancak biteceğine karar vermişler. Yarın sabah Kabe'ye ilk gelen kimse hakem olsun demişler ve ilk gelen Peygamber Efendimiz olmuş.
Aleyhisselatü.
Onun bu gelişinden herkes memnun kalmış.
Çünkü onun emin ve doğru olduğunu biliyorlar.
Evet.
Evet hocam.
Onun iyi bir hakem olacağına dair herkesin kalbinde tatmin edici bir cevap vardı yani.
Eyvallah. Hocam şimdi az önce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ticaret kervanına öncülük ettiğini, Hazreti Hatice annemizin kervanına öncülük ettiğini ve dönüşünde de Hazreti Hatice annemizin ona izdivaç teklifinde bulunduğunu belirttiniz. Kısaca evliliğinin nasıl olduğunu, nasıl gerçekleştiğini ve Hazreti Hatice annemizin de son olarak biraz faziletlerinden bahseder misiniz?
Tabi Hazreti Hatice validemiz o zamanlar 40 yaşlarında üzerinden bir evlilik geçirmiş, zengin bir tüccar hanımefendi. Mekke'nin ileri gelenlerinden teklif almış ama bu tekliflere olumlu bir cevap vermemiş. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kölesi Meysere ile birlikte o kervanın başında gönderip sonrasında gelen haberleri duyunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kendisi teklif göndermiş ve bu teklif sonucunda Hazreti Hatice validemiz Peygamber Efendimizle evliliği gerçekleşmiş. Bu evlilik zamanında Peygamber Efendimiz 25 yaşında, Hazreti Hatice validemiz 40 yaşlarında idi.
Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kendi evini hibe ediyor ve vefatına kadar o evde kalıyorlar. Bu izdivaçtan 2 erkek çocuğu ve 4 kız çocuğu olmak üzere toplam 6 çocukları dünyaya geliyor. Hazreti Hatice validemiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hem maddi hem manevi olarak daima destek olmuş ve onu bir an dahi yalnız bırakmamış çok yüksek bir şahsiyettir.
Efendimiz de çok sevdiği yani bir annemizdir değil mi hocam?
Tabii ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu şeyine karşılık olmaksızın hanımına çok büyük değer vermiştir. O zamanlar kadına verilmiş olan değeri bir düşünün. Herhangi bir değer verilmiyor. Onunla herhangi bir, evet, kız çocuklarını diri diri toprağa gömen bir toplumda kadının yerine kadar olabilir.
Diri diri çocuk toprağa gömülüyor. Evet.
Buna rağmen Peygamber Efendimiz çok mutlu bir evlilik yaşamış Hazreti Hatice annemizle. Ona değer vermiş. Hazreti Hatice validemiz de bu değere karşılık vermiş. İlk iman eden kimse olmuştur. Evlatlarını çok güzel bir şekilde yetiştirmiş ve bütün malını da Peygamber Efendimizin bu risaletini yayması için feda etmiştir.
Evet.
Allah yolunda feda etmiştir.
Rabbim bizlere de öyle olmayı nasip eylesin hocam.
Allahu Teala şefaatlerine nail eylesin inşallah.
Amin. Amin hocam. Allah razı olsun. Kıymetli hocam teşekkür ediyoruz. Bu programımızın sonuna geldik. Allahu Teala razı olsun. Hayırla kalın. Rabbime emanet olun inşallah.
Biz de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.